Arkadaşlar merhabalar. Ah, Derin biraz kenara kayar mısın lütfen? <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar. Bugün ikinci yoga dersimiz.
Merhaba.
Dersimize hoş geldiniz. Biz de sizlerin evinize hoş geldik. Evet arkadaşlar.
İsterseniz bize eşlik edebilirsiniz.
Evet, isterseniz bize eşlik edebilirsiniz. Biz şimdi yoga yapacağız. Siz de bizle yapın. Arkadaşlar, biz size bugün on beş adet çok ama çok keyifli yoga pozu olan kartlar getirdik.
Çok güzel.
Ekrana yaklaştıracağız. Hangi duruşun nasıl olduğunu size anlatacağız ve hep beraber yoga yapacağız. Ama ondan önce isterseniz bir nefes egzersizi yapalım, bir esneyelim. Derin sen şuraya gel bakalım. Aferin benim kızıma. Ben de buraya geleyim. Gel bakalım. Bu Derin'in en sevdiği nefes egzersizlerinden biri. Derin bir yoga oturuşu al lütfen. Evet. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yine her zamanki gibi burnumuzdan nefes alacağız ve ağzımızdan nefes vermiyoruz.
Ağzımızdan vermeyeceğiz.
Yine burnumuzdan veriyoruz ay nefesinde. Nefesimizi alırken kollarımız havaya kalkıyor. Nefes verirken kollarımız aşağıya iniyor. Bakın böyle. Nefes alırken kollar havaya, nefes verirken kollar aşağı. Yani ay nefesi ya bu. Nefesinizi alırken ayı yakalıyorsunuz, gökteki ayı. Sonra nefesi verirken gökteki yıldızları yavaşça yere indiriyorsunuz. Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Şimdi evet, herkes rahat bir oturuş aldıysa sırtımızın dik olmasına önem veriyoruz. Benim de şu anda sırtım dik. Önce eller aşağıda, evet. Şimdi nefes alıp vermeye başlıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi sakin ol Derin. Küçük bir nefes egzersizi yapacağız çünkü. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, nefesimizi alıp verdiysek şimdi yoga kartlarıyla yoga duruşlarımızı yapıyoruz. Derin gel bakalım, böyle yerine otur sen şimdi. Evet. Tek tek size ben yoga duruşlarını getiriyorum. İlk duruş neymiş Derin? Kelebek duruşu.
Kelebek.
Evet, size gösteriyorum arkadaşlar. Evet, bu
Ben kelebeğin bir dansını yapabilir miyim?
daha sonra ilk önce bir yoga yapıyoruz. Şimdi kelebek duruşu yapabilir misin Derin? Evet, hadi herkes bakalım şimdi evde bir kelebek duruşu yapsın. Otur bakalım yere. Nasıldı kelebek duruşu?
Evet. Kay bakalım Derin sen de. Ayakları tut, sırtın dik. Bacakları bir çalıştır. İşte bu bir kelebek duruşu. Bu duruşla bacaklarımızın iç kaslarını rahatlıkla çalıştırabiliyoruz. Şimdi bir diğer pozumuza geliyoruz. Bir diğer pozumuz tavşan pozu.
Tavşan.
Tavşan pozunda evet bu şekilde kapanıyoruz. İlk önce dizlerimizin üzerinde duruyoruz. Ellerimizin avuçları gökyüzüne bakıyor. Ve yere kapan. Aferin Derin.
Aferin anne.
Herkes tavşan pozunu yaptı mı?
Aferin anne.
<laughs> Teşekkürler. Evet.
De.
Tavşan pozundan sonra ne varmış? Aslan. Evet.
Aslan.
Şimdi aslan pozu.
Hey, hey.
Hadi bakalım herkes bir aslan olsun. Evet. Aslan nefesi de nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Burnumuzdan büyük bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan kükrer gibi veriyoruz. Bu şekilde öğrendik mi?
Evet.
Evet. Şimdi bakalım hangi poz geliyor? Bak bakalım Derin neymiş?
Aç.
Evet. Hangi pozmuş? Ağaç pozu.
Aç.
Hadi bakalım şimdi herkes matına gelsin. Birer ağaç olsun bakalım. Ağaç pozunda arkadaşlar siz ilk etapta tek ayağınızın üzerinde duramıyorsanız.
İsterseniz ayağınızın duramıyorsunuz, yaslanın benim gibi.
Hı hı.
Öyle aç olun.
Evet, isterseniz yaslanabilirsiniz. Asıl ağaç duruşu ayağımızın, ayak tabanımızın, diğer ayağımızın iç bölgesine yerleştiriyoruz. Ellerimizi kalbimizde birleştiriyoruz ya da gökyüzünde. Herkes ağaç oldu mu?
Oldu. E ben daha fazla yapamayacağım.
Harikasınız. Tamam, o zaman indirelim. Evet, bu yine benim sevdiğim pozlardan. Sen matında kal Derin.
Ben de geleceğim.
Tamam, gel.
Sen de ale.
Sandalye pozu. Bu sandalye pozu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce yerin bir sertliğini hisset bakalım, hisset.
Nasıl diyor?
Sandalyeye oturur gibi otur. Ama yere düşmek yok. Ellerin burada ya, elleri bir havaya kaldır. Dizleri kır biraz daha derin. Kollar dik. Bir kalk. Tekrar bir sandalyeye otur bakalım. Harikasın. Evet. Şimdi bir diğer pozumuz neymiş? Bu da benim çok sevdiğim pozlardan biri.
Ka kurbağa.
Kurbağa. Kurbağa pozu. Hadi bakalım şimdi herkes birer kurbağa olsun. Gel bakalım Derin.
Evet. Kurbağa nasıldı arkadaşlar? Evet. Ayak parmaklarının üzerinde dur. Ellerini yere koy.
Kurbağa.
Bacaklarını açabilir misin derin? Kurbağa öyle değildi. Bacaklarını aç. Elleri içeri sok. Evet.
Anne istersen böyle bir yapayım.
Evet. Evet. Ve derin gibi kurbağa gibi zıplayabilirsiniz. Zıpla bakalım evin içinde. Hop. <laughs> Evet. Anneler ve babalar da zıplıyor mu acaba? Evet. Kurbağa pozundan sonra bir diğer poza geçiyoruz.
Nasıl da ama güzel miydi?
Harika.
Ben söyleyeyim.
Evet. Kaktüs.
Kaktüs pozu.
Evet, şimdi bir kaktüs oluyoruz. İlk önce atmayalım, derin karışmasın. Otur bakalım. Herkes bir yoga oturuşu alsın. Nasıl yoga oturuşu? Bir kaktüs gibi ellerinin bütün parmaklarını aç. Evet. Kafandan biraz daha yukarıya kaldır kollarını. Evet, herkes kaktüs oldu mu?
Evet.
Elleri bir çevir. Sırtın dik olsun. Evet, kaktüs pozu da hazırsa eğer bir diğer poza geçiyoruz.
Ayıcık pozu.
Evet, bir saniye derincim alabilir miyim? Evet. Oturarak öne eğilme, yani Derin'in de dediği gibi ayıcık pozu. Hadi bakalım. Koy Derin. Evet. Şimdi önce herkes bir yere otursun. Evet, ayakları bir uzat bakalım. Ayak parmaklarını yakalamaya çalış.
Ben yakaladım. Sen yakalayamıyor musun?
Evet, ben de yakaladım. Herkes yaptı mı? Hadi bakalım.
Evet.
Bir diğer poza geliyoruz. Neymiş, getir bakalım ekrana.
Ben bunu bilmiyorum.
Evet, bu yine kahraman bir savaşçı pozu. Şimdi hepimiz bir kahraman savaşçı oluyor muyuz?
Savaşçı.
Evet. Bir ayak öne, diğer ayak arkaya, kollar havaya. Hadi gel bakalım derin, sen de ol.
Yeter artık, ben kabul edemeyeceğim.
Evet. Şimdi evet, bu çok kolay. Dağ pozu.
Daha pozu.
Derincim bir arkadaşların tam görsün. Bırak lütfen.
Aa, daha pozu.
Evet, nasıl yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ayaklar yere sağlam bir bassın. Kolları bir aşağı uzat. Ah, dimdik dur.
Harikasın. Ay pozu, evet. Getir bakalım derin ekrana. Arkadaşlar bir görsün. Biraz önceki dağ pozu gibi durup yana doğru esniyoruz arkadaşlar. Önce bir daha ol bakalım. Kollar havaya. Yana doğru esne. İşte bir ay oldun. Ay pozunu ayrıca şöyle de yapabilirsiniz. Bir elinle beline sarıl. Diğer elinle esne. Evet, ne geldi? Ters kirpi. Öyle değil Derincim.
Ters kirpi.
Böyle tut. Bir saniye bırakır mısın anneciğim? Hı. Ters kirpi. Herkes bir yere yatsın bakalım. Yere yat bakalım. Ayaklarını tut. Kafan da dik. Kalk bakalım. Evet. Ne geldi? Plank pozu.
Plank pozu.
Elini çek Derincim. Karttan görsünler. Evet. Haydi bakalım. Gel sen böyle öne.
Özüme geldi.
Evet. Şuraya gel bakalım Derincim. Önce bir dizlerin üstüne dur. Tek elini yana koy. Ayaklarını yana uzat. Bir kolunu havaya kaldır. Derin sen de ekrana dön istersen. Ekrana dönerek yap. Koy bakalım ayakları yere. Hı hı. Diğer kolunu havaya kaldır. Tamamdır, yapamıyorsan problem değil. Ve son pozumuz. Götür bakalım. Kelebek pozu. Bu son, tamam mı arkadaşlar?
Kelebek.
Evet.
Anne ama kelebek pozu yapmıştı.
Bu ama o başkaydı. Bunda ellerimizi dizlerimizin üzerine koyuyoruz. Son, dikkat et bakalım. Son kez bir kelebek oluyoruz. Lotus pozu. Yoga oturuşu alarak. Ellerini dizlerine koy. Gözlerini bir kapat. Bugün yaptığın yoga pozlarını aklında kaldığınca evde kendin yapmaya çalış. Eğer ki aklında kalmazsa tekrar videoyu aç, tekrar tekrar dene ve öğren. Ve sonra bu pozlarla bana resimlerini çekip yollayabilirsin. Namaste. Sevgiler, hoşça kalın.
Hoşçakalın sevgiler. Namaste.